Yaban hayatı gözlemcisi ve fotoğrafçısı Emre Seyhan'la birlikteyiz. Emre hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi Emre, yaban hayatı denildiği zaman Ankara akla gelen yerlerden biri değil.
Evet, doğru söylüyorsun.
Aslında yani Ankara'da bu konuda çok zengin. Sen de uzun zamandır profesyonel olarak bunu yapıyorsun.
Evet, kesinlikle.
Bizi bu konuda biraz aydınlatabilir misin Ankara'nın yaban hayatı konusunda?
Tabii ki seve seve. Şimdi Ankara'nın ilk önce Türkiye'de bulunduğu konumdan bahsedeyim ben. İç Anadolu'da Ankara'mız. Bir ucundan bir ucu 450 kilometre kadar büyük aslında Ankara.
Evet. Hı hı.
Ve bu uzunluktan dolayı İç Anadolu'dan Karadeniz'e geçiş noktası Türkiye'de ortak noktalardan bir tanesi. Güneyimize baktığımız zaman çorak topraklar var ama Ankara'nın kuzeyi oldukça orman ve yaban hayatının merkezi diyebileceğimiz bir bölge.
Evet.
Çankırı, Bolu, Karabük ve Eskişehir arasında kaldığımız için hem buralara sınır geçişlerimiz hem de buradan gelen hayvanların oluşturduğu bir popülasyon mevcut. Özellikle Çubuk, Kızılcahamam, Çamlıdere, Çamkoru, Ayaş, Güdül, Beypazarı yani Ankara'nın kuzey ilçelerinin olduğu bölümlerde hem ormanların daha sık olduğu hem de ormanların sık olmasından dolayı hayvanların barınabildiği bölgeler buralar.
Ormanların daha sık olduğu yerler. Aha. Hı hı.
Avrupa'nın en büyük kızılgeyik popülasyonu mevcut Ankara'da.
Ha.
Türkiye'de de bu şekilde böyle. Yani Türkiye'deki en büyük kızılgeyik popülasyonu Ankara sınırları içerisinde. Aslında bunun büyük sebeplerinden bir tanesi de Beypazarı'ndaki soda çıkan dağlarımız.
Hmm.
Beypazarı'nın karakteristik özellikleri vardır bilirsiniz. Renkli toprakları mevcuttur.
Evet, Nallıhan tarafları belki de. Ha.
Nallıhan tarafında ya da Beypazarı'nın içeri taraflarında bildiğimiz o Beypazarı sodası var ya. Aslında Beypazarı sodasının yaban hayatına da çok büyük etkisi ve katkısı var.
Onu içmek için. Hı.
Evet, hem onu içmek için hem de onun toprağa verdiği mineraller, tuzundan yararlanmak için isteyen geyikler buralarda çok fazla barınıyorlar ve sayıları da çok fazla.
Ha, evet.
Yani hiç baktığınızda burada kuş bile yoktur dediğiniz ormanların içerisi Beypazarı'nda kızıl geyik kaynıyordur.
Hı hı. Peki sen hangi hayvanları gözlemledin Ankara'nın nerelerinde?
Aslında Ankara'da gözlemlenebilecek çok türlü ve çeşitli hayvanlar mevcut. Kuş gözlemciliği olsun, sürüngenler olsun, gölette yaşayan hayvanlar olsun ama ben memeli türlerini, yani büyük türleri fotoğraflıyorum.
Hı hı.
Bunların arasında bozayı, kızılgeyikler, kurt, tilki, çakal, domuz ve bunların arasında yırtıcı kuşlar da mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Kartal, akbaba çeşitleri ve şahin gibi türlerin takibini ve fotoğraflamasını yapıyorum.
Peki yani Ankara'da endemik hayvanlar da var mı senin görüntülediğin?
Endemik olarak değil ama sayısı çok az olan hayvanlar da yaşamakta Ankara'da.
Hangi?
Vaşak kedisi. Mesela Kızılcahamam bölgemizde ve Ankara'nın saydığım tüm kuzey bölgelerinde vaşak görülüyor.
Hı hı.
Popülasyonu Mevcut. Geçtiğimiz yıllara nazaran daha da iyiye gidiyor ve yok olma tehlikesindeydi. İnsanların biraz bilinçlenmesi, Doğa Koruma Milli Parkların bu konuda yaptığı çalışmalar son zamanlarda popülasyonların bütün memeli türlerinde geçerli olmak üzere sayısının arttığını görüyorum. Hem ben kendim bunu fotoğraflıyorum hem de Doğa Koruma Milli Parklardan aldığımız rakamlar bu yönde.
Mesela sen nasıl bir gözlem gerçekleştiriyorsun? Şimdi hayvanların belirli zamanlarda belirli indiği yerler vardır. Ya da sen yuvalarının olduğu kısma mı gidiyorsun?
Evet.
Ne şekilde gözlemliyorsun?
Şimdi şöyle, benim yaptığım gözlem aslında ben tamamen hobi olarak başlamıştım bu işe ama yine hobi olarak devam ediyorum.
Hı hı.
Ama hayatımın bir parçası gibi oldu. Ben yaklaşık olarak 6-7 senedir sürekli olarak kayıt yapmaktayım.
Hı hı.
Benim kameralarım var, fotokapan diye adlandırdığımız.
Hı. Evet.
Fotokapanları doğada hayvanların geçiş güzergahları olabilecek yerlere, su kenarlarına ya da daha önce kendimin belirlediği yerlere kurulumunu yapıyorum.
Hı hı.
Haftada bir genelde kontrole gidiyorum. Bu görüntüleri içerisinden alıp pillerini değiştiriyorum. Gerçekten de bol görüntü oluyor bir hafta içerisinde. Daha uzun bırakırsam daha çok görüntü elde ediyorum. Özellikle hayvanlar, bu saymış olduğumuz hayvanların hepsi gece daha çok aktifler.
Hı.
Gündüz genelde insanlarla iç içe yaşadıkları için çok böyle göz önüne çıkmıyorlar ya da seslerden ürktükleri için insanlardan uzak ormanın derin noktalarında oluyorlar.
Hı.
Ama akşam sakinlik, bir dinginlik çöktüğü zaman ormanda sessizlik hakim olduğu zaman benim kamerayı kurduğum patikalara, açıklıklara geliyorlar. Ben de onları bu şekilde görüntülemiş oluyorum.
Peki foto kapan dışında senin birebir olarak gidip çektiğin?
Tabii birebir olarak kendi çektiklerim de mevcut. Gerek olsun dürbünlerle, gerek fotoğraf makinalarıyla.
Hı hı.
Özellikle birebir çekmek için çok uğraştığım hayvan kızıl geyik ve bozayı. Kızıl geyikler için tek başıma Ankara'nın uç noktalarında Bolu'yla sınır, Eskişehir'le sınır olan kısımlarda gece gidiyorum.
Hı hı.
Sabaha beklemek zorundayım çünkü. Ses yapmamak adına.
Tabii. Evet.
Kamp kuruyorum tek başıma. Gün ağarmadan kalkıyorum.
Hı hı.
Hazırlıklarımı yapıyorum kamera ya da işte foto kapan. Beklemeye başlıyorum. Şimdiye kadar yaptığım bütün gözlemlerimde birebir çoğunu yakaladım. Yani geyik sürüleri olsun, domuz sürüleri olsun.
Ne taraflarda var bu domuz, geyik sürüleri?
Geyik sürüleri dediğim gibi Beypazarı, Nallıhan, Çamlıdere üçgeninde oldukça fazla. Kıbrısçık da giriyor Bolu'nun. Kıbrısçık ilçesi de bizim komşumuz. Bu bölgede oldukça fazla geyik popülasyonu mevcut. Kızılcahamam'da var ama Kızılcahamam geyikler için çok tercih ettikleri yer olmadığı için nadir, tek tük görüntüleyebiliyoruz. Ama Beypazarı'nda oldukça fazlalar. Yani belki bir günde ayrı ayrı olarak 10 tane farklı sürü görebilirsiniz orada.
Karaca'da görüntüledin mi?
Karaca'da görüntüledim. Kızılcahamam Soğuksu Milli Parkı'nın içinde görüntüledim hem de. Aslında Karaca çok yakınımızda bile yaşamakta. Yani Kızılcahamam'a gitmeye gerek yok. Ankara otoyolun başlangıcında, evet, Kazan girişine gelmeden önceki tarlalarda bile yaşamını sürdürüyor ama karaca çok nadir ve çok küçük bir hayvan ve çok inanılmaz bir kamuflaj özelliği var.
Hmm.
Çok yakında, yani 5-10 metre mesafede olmadığımız sürece göremeyiz. O yüzden bundan yararlanıyorlar ve çok yakınımıza kadar yaşamaktalar.
Yani biz arabayla geçerken belki yanından bile geçmiş olabiliriz.
Geçmişsinizdir. Evet, kesinlikle geçmişsinizdir.
O kadar iyi.
Buna eminim. Ama görme ihtimali çok düşük. Çünkü zaten boyut olarak da çok küçük. Doğa ile kamuflajı çok iyi olduğu için ses duyduğu anda hareket etmezse zaten onun orada olduğunu görme ihtimali çok düşük.
Aa, çok güzel. Aa, anladım.
Ben fotokapanla görüntülemiştim. Erkek birey, erkek karaca.
Hı hı.
Bu arada karacalar ormanda gece ses çıkarttıklarında müthiş bir korkunç ses çıkartırlar. Ayıdan ya da kurttan daha ürkütücüdür. Yani onu duyduğunuzda ne duyduğunuzu anlayamazsınız ama çok büyük korku duyarsınız.
Aa, çok ilginç.
Evet.
Diğer hayvanlar da bundan ürküyor mu?
Diğer hayvanlar bundan ürkmüyor. Onlar birbirlerinin seslerine alışkınlar ama insanlar o ilk karaca sesini duyduğunda muhtemelen çok aşırı korku duyarlar diye düşünüyorum.
Artık anlaş. <laughs> Sen nasıl oldun ilk duyduğunda?
Ben inanamadım ne duyduğuma. Araştırdıktan sonra karaca olduğunu anladım.
Anladım. Peki şimdi sen vaşak görüntülüyorsun, bozayı görüntülüyorsun ve yaban domuzları görüntülüyorsun.
Evet. Evet, evet, aynen.
Ha, böyle unutamadığın, başına gelen bir olay var mı bu gözlem sırasında?
Aslında birçok var. Bir tanesinden bahsedebilirim.
Hı hı.
Kızıl geyik çekmeye gittiğim zaman oluyor genelde. Çünkü çok uzun kalıyorum.
Hı hı.
Bir gece, iki gece kaldığım zamanlar oluyor.
Bayağı da uzun.
Bir tanesinde yine Beypazarı'nın kuzeyinde, Bolu'nun güneyinde, yani tam sınır noktasında kamp yapmıştım. Gece kamp yaptım. Sabah olmaya başlarken tabii etrafta devamlı hışırtılar, hoşurtular, <laughs> yürüme sesleri oluyor. İnsan bir ürküyor yalnız olduğunuz için.
Evet, haliyle.
Ben bir de tabii ki avcı olmadığım için yanımda kesinlikle silah götürmüyorum.
Evet, mutlaka.
Bıçak veya benzeri şeyler de götürmüyorum. Tamamen kendim gidiyorum. O şekilde kamp yaptıktan sonra çekime başlıyorum. Yine böyle bir çekim yaptığım sabah 4.30 sularında uyandım. Hazırlığa başladım. Bu sırada çadırdan çıktıktan sonra makinem elimde, etrafı gözlüyorum. Çok yüksek bir noktada suyun olduğu, hayvanların geçiş noktası olabileceğini düşündüğüm bir yere kamp kurmuştum. Uyanınca baktım etrafta hiçbir hareketlilik yok. Çok üzülmüştüm aslında. <laughs> Halbuki fazlasıyla varmış. Bir 15-20 metre yürüdükten sonra çalıların aralarından sesler gelmeye başladı hayvanlar beni fark edince. Tavşanlar inanılmaz enerjik, zıplıyorlar, birbirlerini kovalıyorlar.
Ne kadar?
Tilki keza tavşanlar varken yakalamaya uğraşıyor tabii. Tam onları izlerken çalıların arasından böyle bir sürü geçmeye başladı. Geyik olduğunu fark ettim. 7 taneydi yaklaşık hatırladığım kadar sayısı.
Bayağı.
Kızıl geyikler bu arada erkekler ayrı, dişiler ayrı takılırlar.
Hı.
Çiftleşme dönemlerinde bir araya gelirler. Bu gördüklerimin hepsi dişiydi.
Beni bir gördüler, bir çekindiler ilk önce. Sanırım onlara zarar vermeyeceğimi anladılar. Çünkü insan görünce mermi gibi ormanda kayboluyorlar ki ben çok büyülendim. Bunları anları da yaşadım. Anlayamıyorsunuz nasıl koştuklarını. Benim önümden böyle bir 50 metre önümden sürü şeklinde sırayla bulunduğumuz dağın zirvesine çıktılar. Mesela bunları görüntülemek çok büyüleyiciydi benim için o gün.
Ya bulmak da zor dediğin gibi, yani 2 gün beklemişsin görebilmek için.
Orayı bulabilmek için Google Earth kullanıyorum ben genelde harita ve bayağı uğraşıyorum.
Hı hı.
Yani Google Earth'ten bulup gidiyorum ben. Hani Google Earth'ten bulduğum konuma gidiyorum, kamp kuruyorum.
Hı hı.
Biraz da böyle bilgi, beceri, yılların verdiği tecrübeden yararlanıp geçebilecekleri noktayı çok rahat buluyorum yani.
Evet. <laughs> Yani mesela şimdi geyik dediğin gibi yani gördüğünde kaçan bir şey ama mesela gördüğü zaman kaçmayıp atağa geçecek hayvanlar da var.
Evet,
Mesela bunlarla ilgili de bir şey oldu mu?
evet. Bunlarla ilgili evet, bozayı ya da domuz mesela bunlar çok tehlikelidir.
Hı hı.
Özellikle domuz daha tehlikelidir aslında.
Domuzlar bayağı iri bir domuzlardan bahsediyoruz. Aha. Hı hı.
Şöyle şimdi bozayının özelliği insandan daha hızlı koşar. İnsandan 150 milyon kat daha fazla koku alması özelliğine sahip ve daha iyi yüzer. 60 kilometre hızla koşabiliyor. 40 metrelik bir çam ağacına 5 saniyede tırmanabiliyor.
Aa, mükemmel.
Siz ondan hızlı koşamıyorsunuz. Siz ondan hızlı yüzemiyorsunuz. Deyim yerindeyse kaçma şansınız yok kesinlikle ama boz ayıların şöyle bir özelliği var.
Evet.
Yaratılışlarında var. Ben bu tecrübeme dayanarak söylüyorum.
Hı hı.
Yaklaşık 10 senedir takip ediyorum. İnsan kokusu aldıklarında verdikleri tepki mükemmel derecede bir tepki. Gerek kameralarda kaydettiğim, gerek kendimin de şahit olduğu. İnsan kokusu aldıklarında siz onu fark etmeden zaten o kaçmış oluyor.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Yani siz kesinlikle ormandaysanız, özellikle Kızılcahamam ormanlarında en fazla 500 metre 1 kilometre ötenizde bozayı vardır ama kesinlikle göremezsiniz. Çünkü sizin kokunuzu, sesinizi alıyor ve tamamen aksi yönde kaçıyorlar. Çok nadir böyle hızlı arabayla gidiyorsanız ya da motorla gidiyorsanız ormanlarda köşeleri dönerken böyle çok ani karşılaşmalar haricinde bir bozayı insana kesinlikle yaklaşmaz ya da çok onu cezbeden bir koku olmadığı sürece. Atıyorum bir yemek kokusu, bir leş kokusu ya da onun çok hoşuna giden bir koku olmadığı sürece sizin yanınıza yaklaşmaz.
Hı hı. Domuzlar da.
Domuzda olay çok farklı. Domuzlar genelde sürü halinde geziyorlar. Ama erkek domuzlar, azılı domuzlar dediklerimiz yalnız gezerler ve ben geçen sene şahit olmuştum.
Hı hı.
Tek gezen bir domuza rastladım. Gece önüme çıktı arabayla orman yolunda giderken ayı sanmıştım, o kadar büyük.
Aa.
Hiçbir tepki vermedi. Ben tamamen onun orayı terk etmesini bekledim yoldan gidebilmek için. Çok korkusuz ve çok tehlikeli. Domuz saldırısından kurtulmak çok zor size zarar verdiği anda.
Bu arada hani vaşaklar da Geyikler gibi insan gördüğünde saklananlardan ya da hiçbir şekilde göremeyeceklerinden galiba, değil mi?
Evet, vaşak şöyle. Vaşak normal bir kedinin 4-5 katı büyüklüğünde ama o da tabii kamufle bir hayvan.
Hı hı.
Onun da ses duyma, görme ve koklama özelliği çok fazla. Özellikle ses duyma özelliği. Tilki ve vaşak ormanda yaşadıkları için ses duyma özellikleriyle avlanıyorlar bu hayvanlar.
Hmm.
Çalın 50 metre ötede çalının içindeki farenin adım atmasıyla onun yerini saptayabiliyorlar. Bu yüzden biz insanlar hem yürürken çıkarttığımız sesler, konuşmalarımızdan dolayı görmemiz çok çok zor.
Özel.
Ve tabii onların bizi önceden sezmesiyle gitmelerinden dolayı da bir hayli çok düşük şans diyebiliriz buna.
Aynen. Ya aslında ben sana onu soracaktım. Şimdi insan bir doğa gezisi için ya da bir piknik için ormana gittiği zaman ya karşıma ayı çıkar mı?
Evet.
Ya işte bir domuz gelir mi? Korkusuna kapılıyor.
Hep bu korkuya kapılıyor Ankara'daki insanlar.
Bu onu. <laughs>
Ben de diyorum ki keşke gelse ve görseniz, yani çok büyük şans olur.
Hı hı.
Ama yaptığım araştırmalar, benim bu şekilde yaptığım bir araştırma da mevcut. Yaptığım araştırmalara dayanarak söylüyorum. Piknikçiler daha çok görüyorlar ve daha çok duyuyorlar seslerini ve kendilerini. Piknikçilerin böyle bir özel şansları mevcut. Ben yıllardır mesela Kızılcahamam ormanlarında gezerim ama daha birebir bir vaşak görmüş değilim. Birebir ayı da görmüş diyelim çok yakından. Çok uzaktan gördüm ama mesela piknikçiler gidiyor. Ya bugün ayı gördüm ben, işte bugün vaşak gördüm diye fotoğrafını kadar çekiyorlar.
Ya o zaman piknikçiler korkmakta biraz da haklı o zaman yani.
Görünce ürküyorlardır tabii.
<laughs>
Çünkü müthiş boyutları var. Fotoğrafta görüldüğü gibi değil.
Evet.
Yani bir bozayının fotoğrafta görmekle gerçek hayatta görmek çok büyüleyici bir olay. Yani çok büyük. İnsanın 5-6 katı ağırlığa sahip.
Hı hı.
Ayağa kalktığında 2,5 metre boya sahip olabiliyor.
Bayağı iri.
Ve Kızılcahamam bölgemizde güvenli bir bölge olduğu için orada yaşayan hayvanlar yaşlı diyebileceğimiz, yaşını almış.
Hı hı. Ha. Hı hı.
Yani çıkabileceği en büyük boyuta sahip hayvanlar mevcut Kızılcahamam'da.
Ya o zaman mesela piknikçiler gördüğünde yani zarar verecek bir şey yapmıyor.
Değil, hayır.
Yani kendi yolunda devam ediyor.
Kesinlikle hatta gittikçe son zamanlarda yani 2019-2020 belki seneye daha da iyi olacak.
Hı hı. İnşallah.
Hayvanlar iç içe yaşamaya alıştığını düşünüyorum ben şu an. Özellikle de bozayıların geçen ay içerisinde birkaç tane arkadaşım kamp yaparken yanına kadar gelip orada yarım saat etrafında dolanıp gittiğinin görüntüleri mevcut.
Aa, ne kadar güzel.
Evet. Yani artık insanlardan pek çekinmiyorlar önceki gibi.
Ya Ankara bayağı zenginmiş bu konuda.
Tabii, kesinlikle.
Biz belki farkında olmadan bizim bile yanımızdan ya, piknik yaparken gitmiş olabilir yani.
Kesinlikle hani böyle gözünüz bir çalıların arasında hareketi görüp bakıyorsunuz. Orada çalı hareket etmiş, belki rüzgar hareket ettirmiştir diyorsunuz ama onun hayvan olma olasılığı çok yüksek.
Peki biz insanlar farkında olarak ya da olmayarak bu hayvanların doğal hayatına yani yaban hayatına zarar veriyor muyuz? Ne gibi zararlar veriyoruz?
Kesinlikle veriyoruz. Kesinlikle veriyoruz. Birincisi Yani piknik yapmak. Aslında bu Türk adet yıllar önce gelen Türklerin ya da bizlerin yapmış olduğu yıllardan bu yana var olan, hani gidelim bir göl kenarında, bir ağaç altında, bir su kenarında mangal yakalım olayı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu insan kendini rahatlatmak, şehir stresinden uzaklaşmak istiyor ama orada bırakacağımız, piknikten sonra bıraktığımız çöpler, söndürmediğimiz özellikle ateşler, söndürdüğünü sandığımız ateşler orman yangınlarına neden oluyor.
Yani haliyle. Hı hı.
Ve inanın çok küçük bir orman yangınının olduğu bölgede bile yüz binlerce canlı ölüyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani bu büyük olmasına gerek yok. Böcekler, sürüngenler, kaplumbağalar, yılanlar, fareler, bunun gibi kuş çeşitleri, dumandan zehirlenip ölenler ya da ateşe yakalanıp yanıp ölenler hayvanlar.
Sincap, kuşlar. Ha. Evet. Hı hı. Evet.
Bunlar çok üzücü oluyor sonrasında. Ya bizim yapmamız gereken bir bilinç şeklinde bilince sahip olmalıyız.
Hı hı.
Çöpümüzü bırakmamalıyız. Ateş yaktıysak kesinlikle söndüğünden emin olup ve üzerini kayalarla kapatmalıyız. Ya da yaptığımız yeri tekrar temizlemeliyiz. Ağaçları kesmemeliyiz. Zarar vermemeliyiz. Özellikle dallarını kestiğimiz ağaçlar biz gittikten sonra gece hayvanların uyuduğu, onların yatak odası diyebileceğimiz barındıkları, yağmurdan korundukları, güneşten korundukları onların evleri aslında.
Evet.
Biz onların evlerine girip deyim yerindeyse tecavüz ediyoruz.
Evet. Kesinlikle. Hı hı.
Bu yüzden yani insanlarımızın kesinlikle bu konuda çok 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 bilince sahip olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çok küçük bir örnek vermek istiyorum burada.
Tabii.
Hep Afrika'yı, o safarileri merak ederiz değil mi?
Evet.
Yani gitmek de çok zor.
Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Halbuki şöyle bir durum var. Safari bizim yanı başımızda. Evimizden çıkıyoruz, 45 dakikada varabiliyoruz Kızılcahamam Soğuksu Milli Parkı'na.
Hı hı. Çok doğru.
Bakın onlar o kadar iyi reklam ve pazarlama yapıyorlar ki. Bütün hayvanlarını dünyaya pazarlıyorlar. İşte bizde bu var, safarimiz var. Mesela Afrika'da 4 tane akbaba türünü bir saat içerisinde asla göremezsiniz. Tek tek aramanız gerekiyor. Ya da 4 tane kartal türünü göremezsiniz.
Aa, doğru.
Zaten Afrika kıtasında bir bozayı yaşamıyor. Güne sıcak olduğu için.
Hı hı. Evet.
Bozayı göremezsiniz.
Uyuyamıyor.
Kurt sürüleri göremezsiniz. Afrika'da kurt sürüsü yoktur. Bizim Kızılcahamam'da hepsi var.
Hı hı.
Ayı sürülerimiz var, kurt sürülerimiz var, domuz sürülerimiz var. Yırtıcı kuşlarımız envai çeşit. 4 çeşit akbaba, 6-7 çeşit kartallarımız mevcut. Küçüklerinden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Envai çeşit şahin, atmaca, onların soyundan çakır gibi kuşlarımız da mevcut.
Hı hı.
Biz sadece zarar vermeyi çok iyi biliyoruz ve reklam yapamıyoruz. Koruma içgüdüsü insanlarda ya da bilinç olduğu sürece Televizyonlarda izlediğimiz bu safarileri gelip canlı canlı kendi yaşadığımız şehirde bile görebiliriz ki ben inanıyorum bundan 10 sene sonra bilinç daha iyi artarsa koruma bu hayvanlarla aynı safarideki gibi arabayla yanlarından geçip onları doğal hayatlarında görüntüleyebileceğimize inanıyorum.
Evet. Kesinlikle. Çünkü bir de mesela Kara Akbaba soyu mesela yavaş yavaş tükenmekte olan bir hayvan.
Evet, tükenmek üzereydi.
Kızılcahamam'da Soğuksu Milli Parkı'nda onların yaşadığı bir alan var.
Alan var. Şöyle, bununla ilgili de bizim çalışmalarımız var.
Hı hı.
Hem Doğa Koruma Milli Parkların hem de buradan ismini seve seve söyleyeceğim, Yunus Ayhan diye bir abim var.
Hı hı.
Kendisi soylarının tükenmesini istemediği ve mükemmel bir doğa aşığı olduğu için son 3 ya da 4 senedir onların beslenmesini ve korunmasını tamamen kendi cebinden karşılayıp bir örnek sergiledi.
Ne kadar güzel.
Bunun akabinde, bakın ben ciddi söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ben kara akbabaların sayılarının arttığını gördüm.
Aa, ne kadar güzel.
Kendi gözlemlerim ve video fotokapanlarımız, fotoğraflarımızla daha önce bir Kara Akbaba belgeseli çekilmişti Kızılcahamam'da.
Evet. Hı hı.
Yayınlanan TV ekranlarında görmüşsünüzdür.
Evet. Evet.
Orada sayılarının çok düşük olduğunu söylerler araştırmalara dayanarak. Ben şu an söyleyebilirim ki Türkiye'de daha önceden 100 çift var diyorlardı. Şu an 100 çiftten fazlası var Kızılcahamam'da.
Aslında Avrupa'da daha da bitmek üzere. Bizde çoğalıyor.
Aynen bizde çoğalıyor. Türkiye'de en çok görüldüğü bölgede zaten ilk olarak Kızılcahamam Soğuksu Milli Parkı, Eskişehir Türkmen Baba Dağı ve Bolu arasında kalan bölgede kendilerine yaşam alanları seçiyorlar. Kızılcahamam'ı seçmelerinin bir nedeni de kara akbabalar çok büyük kuşlar.
Hı.
15 kiloya kadar ağırlıkları mevcut.
Tabii. Aynen.
Düz bir zeminden uçmaları aynı uçak gibi düşünebiliriz. Çok zor. Yamaç olacak ve termal olacak.
Ha.
Kızılcahamam'ın termal sıcak sularının bizim göremediğimiz ama oluşturduğu bir hava akımı mevcut. Bu vadilerin içerisinde sıcak hava akımı özellikle sabah ve akşam gün yüzüne çıkıyor. Ve bu hayvanlar hiç kanat çırpmadan saatlerce termal akımda kanat çırpmadan uçabiliyorlar.
Aa, çok güzel.
Uçabiliyorlar. Bir de beslenmeleri önemli tabii ki. Besin zinciri de olduğu için niye gitsin başka yere?
Yaban hayatı zaten orada. Evet, doğru.
Mis gibi zarar, kimse zarar vermiyor. Korunuyorlar. Bu yüzden kendilerine burayı yaşam alanı olarak seçmişler Türkiye'de.
Peki Emre, son olarak sana bir de şunu soracağım. Şimdi yeni nesil, belirli bir nesil hayvanlarla iç içe büyüdü. Ama mesela belirli bir nesil de hayvanları tanımıyor bile.
Evet.
Ve mesela bizim insanların doğadan anladığı mesire alanlarına gidip piknik yapmak.
Evet.
Ve şimdi mesela korona sürecinden dolayı da insanlar da bir doğaya gidelim İçgüdüsü başladı ama o da piknikle, yine o da bir mesire alanı, yine bir piknik.
Evet. Evet, hep mesire alanı.
Daha demin sen de dedin yani Afrika tanınıyor.
Evet.
Mesela bizim insanlarımız Ankara'da, Ankara insanları için söyleyeyim.
Evet, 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 evet.
Yani yaban hayatını, daha doğal hayatı görebilmeleri için ne yapmaları lazım? Sana mı <laughs> gelmeleri lazım? Senin bulsunlar.
Aslında şöyle, şimdi hepimizin elinde son model cep telefonları mevcut.
Hı hı. Kesinlikle.
Çocuklarımızın elinde bile mevcut. İşte bu körelten bu.
Kesinlikle.
Nesli körelten cep telefonu. Körelmesini istemiyorsak bile cep telefonumuzdan açıp bir haritaya bakıp bir araştırma yaparak Ankara'nın doğasının ne kadar zengin olduğunu görebiliriz. Bakın Ankara'nın akarsuları, şelaleleri, ormanları o kadar sınırsız ve büyük ki yani fırsat olsa da belgesellerini çekip insanlara izletebilsek gerçekten çok büyük, çok fazla yaban hayatı, çok büyük ormanlarımız mevcut.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya nasıl söyleyebilirim? Ben şu an Ankara'yı avucumun içinden daha iyi biliyorum diyebilirim ama o kadar büyük ki yeni bir şelale keşfettiğimde daha önce bunu burada nasıl bulamamışım diye ben bile şaşırıyorum.
Evet.
Yani
Ki insanlar gezecek yer bulamaz Ankara'da.
evet, herkes kura ve kurak bir gri şehir diyebilir Ankara'yı.
Evet, hiç alakası yok.
Ve ben bunu sosyal medyada yaptığım özellikle reklam ve paylaşımlarımla bir nevi kırdığımı düşünüyorum.
<laughs>
Çünkü o kadar geri dönüş alıyorum ki yani nasıl burası, nasıl Ankara olabilir?
Kesinlikle.
Ben 4 sene işte Ankara'da okudum. Böyle bir yer olduğunu görmedim. Ya da ben Ankara'da yaşıyorum. Nasıl sen böyle yerlere gidip gezip buluyorsun?
Hı hı.
Çok basit. Araştırma, bu işin en temel özelliği araştırma. Araştırıyorum. Burada şöyle bir akarsu var mıdır diye gidiyorum, akarsu buluyorum. Rakım yüksekliklerinden, mesafe yüksekliklerinden şelale olabileceğini tahmin ediyorum. Şelale buluyorum. Ya da göletleri, akarsuları bu şekilde buluyorum. Zaten doğanın olduğu yerde yaban hayatı da oluyor doğal olarak.
Kesinlikle.
İkisini birleştirdiğim zaman bu şekilde Ankara'nın gizli kalmış özellikle şelaleleri, akarsuları, bakın yüzebileceğimiz kadar güzel havuzları mevcut. Türkiye'nin içilebilecek kalitedeki ilk üçe giren mesela suyu mevcut Ankara'da. Ben gidip onu Kızılcahamam'da gidip ben onu çıktığı yerden içiyorum.
Nerede?
Toprağın üzerinden yani. Bu çok büyük bir ayrıcalık aslında.
Yani çocuklarımıza böyle de kendimizin de aynı şekilde bizim de eksik olduğumuz şeyler var.
Biraz merak. Her bilinen yerleri değil de bilinmeyen yerleri merak edip gidersek.
Evet.
Çünkü artık bu devirde herkesin altında arabası var. Korkmaya gerek yok. Hayvanlar insanlara hiçbir zarar vermiyor. Siz onlara zarar vermediğiniz sürece. Hatta onlar sizin onlara götürdüğünüz ekmeğe ya da suya muhtaç şekildeler. Ben mesela her gittiğimde onlara olabildiğince götürüyorum yiyecek, bırakıyorum doğaya.
Evet, çok doğru. Çok güzel. Hı hı.
Yani hiçbir şekilde korkmaya gerek yok. Yani ayı bana saldırır, ben onu vurayım. Çok kesinlikle yanlış bir düşünce.
Hı.
İnanın sizin ondan korktuğunuzun 100 katı sizden korkuyor bozayı. O yüzden gelmiyor zaten yanınıza.
Evet. Evet.
Yoksa o insanı istediği yerde bulabilir, istediği yerde saldırabilir.
Evet.
Bu özelliklerle yaratılmış dünyada.
Yani o zaman biz Afrika hayali kurmak yerine biraz Ankara'da gezersek hayallerimizi de gerçekleştirebiliriz.
Kesinlikle. Evet, Ankara'da hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Bunu Türkiye'de de gerçekleştirebiliriz. Nallıhan, Ankara, Nallıhan ilçemizde suyun bol olduğu, barajların, göllerin bol olduğu bir bölgemiz.
Hı hı. Hı hı.
Anadolu yaban koyunumuz endemik tür ve tükenmek üzere olan Anadolu yaban koyunumuz var.
Evet. Hı hı.
Kızıl geyiklerimiz Avrupa'dan devletimizin yıllık belirlediği kota civarında avlanmaya gelen ve orada tekrar Türkiye'yi reklam eden gazeteciler var. Ben geçen sene buraya geldiklerinde tanışmıştım.
Hı hı.
Yani kızıl geyik boyutları dünyada en büyük Türkiye'de çünkü.
Hı hı. Evet.
Bu taraflara geliyorum. Ormanlarda kurt sürülerimiz, vaşak sürülerimiz bile mevcut. Kızılcahamam'da hepsi mevcut. Çubuk tarafına gidiyorum. Orada da aynı şekilde. Hatta soyu tükenmekte olan Anadolu parsımız vardır. Masallara konu olan 1950'li yıllarda, 1970'li yıllarda Türkiye'de her yerde bulunan, en son 1970 yılında Beypazarı'nda öldürülen bir Anadolu parsımız var.
Kendine öldürüldü. Aynen.
Aldığım duyumlar, yaptığım araştırmalarla neslinin tükenmediğini biliyoruz şu an.
Aa, o zaman Ankara'da da hala Anadolu parsı olabilir.
Ankara'da da olabilir, evet.
Ağaç.
Ama Ankara'da kaydı olmasa bile Türkiye'nin Ankara'ya çok yakın illerinden kaydı mevcut. Bakın bunlar korumayla tamamen hayvan tekrar özüne dönüyor.
Hı hı.
Yani Anadolu parsı demişiz.
Evet.
Türkiye'mize, memleketimize ait bir değerimiz.
Anadolu'nun evet. Hı hı.
Ama insanlarımız işte az önce bahsettiğim gibi bunu görmek için sırf Afrika'ya gidiyorlar. Gerek yok.
Evet.
Yani biz burada bunları koruduktan sonra, onları güvende hissettirdikten sonra ve bilinci, yani bu bilince sahip olduktan sonra Türkiye gerçekten dünyada ender olan ülkelerden bir tanesi.
Evet. Neden? Evet.
Bütün her şeyin sınırsız. Sadece korumasını ve bakmasını bilmemiz gerekiyor.
Evet. Vallahi. Emre çok güzel bilgiler verdin. Çok teşekkür ederiz. Geldiğin için de ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Biraz böyle sosyal sorumluluk bilinci de aktardıysam çok mutlu olurum.
Çok hem onu aktardın hem Ankara'nın yaban hayatı hakkında da bayağı güzel bilgiler verdin bize.
Evet, görüntüler de verdim size.
Evet.
Siz de gösterirsiniz, yayınlarsınız.
<laughs> Evet, aynen. Aynen. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Çok sağ ol.
Rica ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.